Öğretmenlerin hani ana sebebi nedir? Neden burada tayin isteyip başka yerlere gidiyorlar?
Şimdi bunu hep söyledik, söylemeye de devam edeceğiz. Sınıfların kalabalık oluşu, işte ev kiralarının yüksek oluşu, sosyal aktivitelerinin alanlarının uygun olmayışı, kırsal alanlarının fazla olması, bazen ulaşımda sorun yaşanması ve en büyük etken de diyorum ki, mesela düşünün siz Ankara'nın Çankaya ilçesindeki A okulda da aynı maaş alacaksınız. Burada işte Siverek'in bilmem Çıkrık köyünde de görev yaptığınızda aynı maaşı alacaksınız. Düşünün, bahsettiğim köy ortamıdır, altyapısıdır, şartlarıdır, öğrenci sayısının fazlalığıdır, iletişimdir vesaire ile ilgili sorun olurken, dolayısıyla siz bu bölgedeki öğretmenin kalmasını istiyor iseniz, uzun süre kalmasını istiyorsanız mutlaka ek mali pozitif bir ayrımcılık yapmak zorundasınız. Burada fazla bir para vermek zorundasınız ki öğretmen hem uzun süre burada kalsın hem de daha fazla kalmaya gayret etsin. Yani böyle sözleşmeli öğretmenlikte kanunen ben seni getirmişim, 4 yıl burada kalacaksından ziyade benim kendi gönlümle kalacak, kendi isteğimle kalacak imkanlar geliştirmek gerekir. Bu imkanların da olmazsa olmazı, çünkü bu işi sonuçta hepimiz tamam fedakarlığımızı yapıyoruz, çocuklarımıza hizmet ediyoruz, ülkemize hizmet ediyoruz ama bunun karşılığında maaş alıyoruz. Bu maaşın da diğer şartları iyi olan bölgelerden daha fazla olması gerekir ki ben burada 5 yıl değil 10 yıl kalayım. Dolayısıyla buraya hizmet edeyim. Her türlü fedakarlığımı zaten gösteriyorum. Göstermeye devam edeyim. O yüzden benim burada öğretmen olarak uzun kalmamı istiyorsanız mutlaka bu pozitif ayrımcılığın kesinlikle yapılması gerekir ki öğretmen Urfa'ya geldiği zaman bir an önce gitmenin değil de uzun süre nasıl kalabilirimin gayesini yaşamalıdır diye düşünüyorum.